Belli ölçülerde deliyim. <laughs> Ben Akif yanlış bir şey söylediyse tenkide edemez miyim? Bu nasıl şey? Böyle anlayış mı olur? Bu taassup. Bu taassup. Yunan'a, Yunan'la ırk için mi dövüşsün? Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmirler diyorsun İstiklal Marşı'nda. Bunlar hiç düşünmemişler. 80 sene sonra Yunan'a hala Sakarya'dan mı da korkma diye başlatıyorsun korkacağım lan? Dünya benden korksun desene. Yani Mehmet Akif. Sen sen peki.